Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator 2'ye devam ediyoruz. Car Simulator 2'de biliyorsunuz yeni güncelleme ile gelen şehri artık daha da iyi böyle çözeceğiz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız diyeceksiniz. Hemen şöyle bir taksiyi görüyorsunuz. Bugün şöyle bir şeyler okumuştum yorumlarda. Abi demişler yeni şehirde taksi görevleri normalden çok daha fazla para veriyor ve daha iyi para kazanıyorsun demişlerdi. Ve bize zaten hiç yeni şehirde taksi görevlerini denemedik arkadaşlar. Çünkü yeni şehirde sadece taksi görevleri aktif şu an için. Ekstra başka bir görev yok. Ara ara beta'ya güncellemeler geliyor minik minik ama onlarla hatalar falan düzeltiliyor. Yani ciddi bir şey yok. Öyle bir önemli bir şey gelip gitti yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu arada oraya gitmeden gidelim şu yılbaşı etkinliği, daha doğrusu yılbaşı ile ilgili gelen şey hala bitmedi. En azından hala aktifken gideyim oradan bir 10 taslak biraz da para alalım arkadaşlar. Daha sonra dolmuşumuzda taksimizde nereye gideceğiz? Yeni şehire geçeceğiz arkadaşlar ve yeni şehirde taksicilik denemeleri yapacağız. Bakalım iyi bir para kazandırıyor mu? Eğer iyi bir para varsa taksicilikte, abi burada bir tabela daha önce var mıydı ya? Bir dakika. Böyle bir tabela olduğunu yeni gördüm desem, şu maviyi daha önce hiç görmemiştim. <laughs> Enteresan. Ya da dikkatimi yeni çekti. Şimdi buradaki şu taslağı falan bir alalım. Biraz taslak da bize lazım artık biliyorsunuz. Çok, çok önemli taslak olayı oyunda. Gidelim şeyi alalım. Taslağımızı alalım. Yeni şehre geçelim. Yeni şehirde bakalım durumlar nasıl arkadaşlar. Taksicilik konusunda neler var göreceğiz. Buraya geliyorsun abi. Bakın şimdi tepeden bir tane ödül geliyor. At bakayım. Nerede? Aha geldi. Abi bunu direkt üstüne geçince alıyormuşuz. İnmeye gerek yok. 30.000 para, 10.000 de altın geldi arkadaşlar. Madem gece başladık, gece devam edelim ya. Sabaha geçirmeyelim abi. Gece taksicilik yapalım. Yeni şehirde bakalım taksi işleri nasılmış? İyi para kazandırıyor muymuş? Göreceğiz. Eğer iyi bir para varsa siz de hemen taksicilik yapabilirsiniz yeni şehirde. Çünkü biliyorsunuz burası gerçekten yani abi çok az para veriyor ya. 600, 1000, 1500. Öyle ciddi paralar kazandırmıyor maalesef taksi işleri bu şehirde. Eskişehir diyeceğim artık. Eskişehir'de artık yeni şehirde taksi olaylarını deneyeceğiz. Bugün ilk kez. Umarım güzel para kazandırıyordur ve biz de bu sayede güzel paralar kazanabiliriz. Hem de yeni şehirde şeyler, yolcular nerelere gitmek istiyor? Mesela buradakileri ezberledik abi artık. Gideceği yerler belli. Hep aynı noktadan alıyor, hep aynı yerlere götürmemi istiyorlar. Ama burada umarım farklıdır biraz daha durumlar. Bunu da bir görmüş olacağız bugün. Yeni bölgede, yeni şehirde artık taksicilik yapacağız. Buralar çok karanlık değil mi abi ya?
Abi şu ışık olayında bir sıkıntı var bu oyunda. Bir türlü onu bir ışıklandırma biraz yetersiz. Arabayı bak göremiyorum hala. Daha yeni gördüm. Siz daha iyi göreceksiniz. Editle düzeltiyorum ama orijinal öyle değil maalesef. Dibine girince görüyorsun. Bu arabaların farları bari yansa arka stoplar falan biz de görebilsek. Yani zifiri karanlıkta gidiyorsunuz resmen. O olayını sevmiyorum. Çok kötü. Şimdi yeni şehre ulaştık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok güzel yeni şehir. Şimdi önce şuradaki, bakın şurada gördüğünüz taksi göreviyle bir başlangıç yapacağım. Bakalım yolcular nerelere gidiyor, nerelerden gitmemizi istiyor, ne kadar para veriyorlar beraber göreceğiz. Şimdi taksi 2700 mü? Oo, 2700. Bu çok iyi bir para. Gerçekten çok iyi para bu. Hızlı bir şekilde gidiyorum ama biraz da uzak mı atıyor yerlere ya? Biraz sanki böyle ufaktan uzak gibi geldi bana ama dur bakalım göreceğiz. Hemen burada bir yolcum var evinden. Bakalım nereye gitmemi isteyecek. Haydi bakalım buyurun. 2 dakika mı? Abi şaka mı? Mesafeye bakın. 2,5 dakika süre verdi ya. Abi çok uzak ya. Ama biz tabii ki ara yollardan gitmeyeceğiz. Direkt böyle yapıştıracağım <laughs> boşluklardan. Buralar ileride dolacak muhtemelen. Şimdilik keyfini çıkarın. Boş boş basın. İleride buralar dolarsa süremeyiz bu şekilde. Ama mesafeler artmış arkadaşlar. Gerçekten artmış. Hemen şuraya bırakıyorum. 2700 iyi paraya. Gerçekten iyi para. Yeni görev 2000 veriyor arkadaşlar. Anlaşılan bu şehirde öyle 600, 700, 900 paraları görmeyeceğiz arkadaşlar. Yeni şehir çok daha fazla para kazandırıyor. Bunu şimdiden anladım diyebilirim taksicilik konusunda. Kesinlikle daha iyi para kazandırıyor. Bu güzel bir gelişme. Şehir büyük olduğu için tabii ki daha da fazla para kazandırıyor. Bu böyle gayet güzel olmuş arkadaşlar. Abi bu yolcu nerede ya? Abi bulamadık ki ya. Buradaymış. Abi şunu hemen alalım şuradan. Kaç kişisiniz? 2 kişiymiş. Lan ne oldu? Sakin olun, tamam bir şey yok. Abi şeyi devirdiniz ya. Benlik bir şey yok. Ah yine tamam. Burada takılma olayları var arkadaşlar. Burada takılma olayları var maalesef. Evet. Bu sorunlar çözülememiş gözüküyor durum. Onu gösteriyor. Böyle azıcık ittireyim kurtulsunlar. Daha sonra tekrardan şuraya geçelim. Hadi abi gelin ya. Bekletmeyin. Aha geldiler. Hele şükür. Hele şükür bindiler vallahi. Hadi bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. 2000 2000 yapıştırıyoruz. Güzel taksicilik geliri var Yenişehir'de. Bence yapılabilir. En azından eskiden diğer yerde 600-900 alacağınıza böyle aralardan aralardan gire gire 2000, 2500, 3000 bile belki var. Güzel paralar kazandırır. Can sıkıntısına iyi gelir. Bence denenebilir arkadaşlar. Güzel bir seçim.
Taksicilik. Gayet iyi. Herhalde arkadaşlarına gelmiş. Evlerin olduğu bölgeye bıraktı. 2000 geldi. Yenisi gelsin 1900. Hayret. 2000'in altına düştü. Ama 2000 diyebiliriz ona. 70 eksik. Yani ondan da sıkıntı olmaz. Yapıştırıyorum abi şu aralardan. Neredeymiş müşterimiz? Evet, yine bir iki kişi var burada abi. Buyurun abi. Hemen dolmuşumuz hizmetinizde. Hızlı dolmuş. En hızlı şekilde istediğiniz yere sizi bırakır. Yeni şehirde de daha çok para kazanıyorsunuz taksicilikle. Bunu görmüş olduk arkadaşlar. Biraz para kasacağız bugün tabii. Devam edeceğiz. Hadi bakalım. Nereden gidelim? Şuradan. Evet, şöyle devam. Allah abi, her yere girebilmek çok güzel ya. İlla yoldan gitmek zorunda değilsin ya, o gayet eğlenceli oluyor. Hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsun. 30 saniye bile sürmüyor belki varmamız ve güzel bir şekilde yolcularımızı bırakamadık. Şöyle hop 1931 ver bakayım yenisini. 2400 işte bu be. Burada bir ödül mü gördüm? O ödül şeyi gördüm, kayboldu. Günlük mücadele burada yok ama gerçi ya, doğru ya. Tamam, sıkıntı yok. 2400'dü değil mi? Hemen yeni müşterileri almaya devam ediyoruz. Allah, duvar varmış abi, işte karanlık göremiyorsun ki. Gerçekten göremiyorsun. Neyse, birazdan hava aydınlanacak. Daha böyle güzel güzel kasarız. Şu kenarlardan geçtim abi. Allah, tamam. Şey bir de ne diyecektim ya? Allah, unuttum. Neyse tamam, aklıma gelirse söylerim. Abi şuradan devam edelim. Yakınlarda hemen müşterim neredesin? Neredesin? Kaç kişisiniz be? 2. Evet, evinden alıyoruz müşterilerimizi. En hızlı şekilde istedikleri yere bırakabiliyoruz. Ve bayağı da hızlı gidiyorum farkındaysanız. Çok seri seri kasıyoruz. 100.000 paramız da birazdan geçer. 67 taslağımız var. Taslaklarla kasacağız. Daha seri kasacağım ben bir gün. Ve T6'larımızı yapacağız. Ya da farklı şekilde ihtiyaçlara kullanacağız arkadaşlar. Araba falan da alacağız tabii ki. Yapılacak çok iş var. Onu söyleyeyim. Yani bayağı iş var. Abi buradan geçemedik. La Allah ya. Abi bu sefer çok kötü gittim. Abi karşıya geçemiyorum ya. Hep burası şey kanal, yol yok orada. İlla ta burayı dolanmak zorunda kaldım. Bu sefer ciddi bir vakit kaybı yaşadık arkadaşlar. Yani ciddi bir vakit kaybı yaşadım fark ettiyseniz. Bayağı uzun sürdü. Bayağı uzun sürdü. <laughs> Bayağı uzun sürdü. Nereden girsem şuradan gireyim. Haydi bakalım. Abi her yere girebiliyorsun ya. Vallahi patır patır. Hiç kaldırım maldırım fark etmiyor. <laughs> Hızlı bir şekilde gel, gördüğünüz gibi müşterileri bıraktık. 2415 lira kazandık. Yeni sipariş. Sipariş diyorum da işte anlayın. 2400. Hemen buradan bir U dönüşü yapalım.
Hava aydınlanacak. Aydınlandığında da biraz daha taşırız arkadaşlar. Sabah da farkına bakarız. Daha sonrasında da bakalım yapabilecek bir şey varsa yaparız. Şöyle iki tane müşterimiz var. Hadi abi abla buyurun, hızlı hızlı acele edin. Hızlı bir şekilde götüreyim sizi. 800 metre yakın abi. Hemen 30 saniyede bırakırım ben bu müşterileri. Hiç problem değil. Hemen görüyorsunuz. Vallahi. Oo, burada şey var bak, itfaiye var. Abi bu itfaiye falan keşke şey olsa ya, bir işlevi olsa. Nerede? Karşıda mı burası? Şuradan dönmeye çalışacağım. Hava aydınlanıyor. Biraz aydınlıkta da taksicilik yapmak istiyorum ya. Gündüz de önemli. Ops, vuruyorduk abiye. Hemen şöyle bıraktım. 2403 geldi. 104.000 paramız var. Devam ediyoruz. 2411 geldi bu sefer de. Gördüğünüz gibi Yenişehir'de yani bir kere 1900 geldi. Onun dışında full 2000 lira ve üzeri para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani düşük paralar kazanmak yok. Bu gayet güzel bir şey. Yani hızlı para, seri para. Bu bayağı iyi oluyor. Tabii daha fazla seri kasılacak yerler var oyunda ama yani eğlenceli olsun derseniz arada böyle taksiyle de güzel işler yapabilirsiniz. Hemen ben şuradan yapıştıralım abi. Galerinin olduğu bölge mi burası? Hiç alakası yok. Hala öğrenememişiz. Öğreneceğiz. Öğreneceğiz. Hatta ben yoldan gitmeyeyim. Şöyle. Aman burada su olabilir. Varmış. Keşke haritada bu belli edilseymiş. Minimap'te gözükmüyor su olduğu. İçine düşebiliriz. Oba. Burası tehlikeli arkadaşlar. Burası tehlikeli. Hemen şöyle bıraktım. Aydınlatmalar kapandı mı ya? Bir hava bir anda bir aydınlandı biraz da. 2434. Ya paso 2400'lü bir şeyler geliyor ya. Yani 2000'in altını bir kere gördük. Onun dışında iyi para getirisi var. Yenişehir'de taksicilik yapmak artık daha iyi. Daha iyi para kazandırıyor. Bunu da böyle canlı canlı yaşadık, görüyoruz arkadaşlar. Birazdan sabah da yapacağız. Hava aydınlansın tam. O zaman da bir müşteri taşıyacağım. İki kişi. Farları artık kapatayım. Güneş doğmaya başladı. Müşterilerimiz nereye gidiyor? Otele mi gidiyorsunuz? Yok. Otelin arka tarafı. Tamam abi. Ben Allah buradan yardırıyorum gidiyorum ya. Ama burası kesin şey. Evet. Ya öyle yardırırsın ama şöyle bir güzellik de var. Böyle yardırıp şu karşıdaki çıkış noktasına denk getirirsen de karşıya geçebilirsin rahatlıkla. Ya daha burada da yer varmış zaten. O kadar da aksiyona gerek yokmuş abi. Haydi bakalım. 400 metremiz var. Allah. Allah. Şuradan gidelim. Şöyle döneyim. Haydi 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 haydi. Neredesin? Neredesin?
Abi ne uğraştırdı ya. Vallahi ne uğraştırdı. Ops, bu da güzel. 2434 daha geldi. Gel yeni görev. 1300 mü? Hayret. İlk defa düşük ödül geldi. Bu baya yakın bir yere götüreceğiz o zaman. Yani normalde bak kaçtır taşıyoruz. İlk kez 1906 geldi. 2006 bir tane gelmişti. Bu da ikinci oldu. Bu biraz daha az geldi yani. Hiç böyle bir beklemiyordum. Ama arada böyle gelir abi. Yakın mesafeyse niye fazla versin? Az verecek tabii ki yani. Şöyle park ettim. Hadi abi siz nereye gidiyorsunuz ya? 1400 verdiniz bana. Bayağı az verdiniz. Neresi bura? 400 metre. Ha, hemen dibimiz ama ya. Ondan abi normal yani. Niye çok versin sana şey yaptın diye, yeni şehirdesin diye. Az yere gidiyorsun. Az para. Hemen geldin yani. Güzel. Gelsin yeni bir şey. Sipariş diyeceğim yine ya. Aklıma gelmiyor müşteri. 1969 gördüğünüz gibi 2000'in altını nadir görürsünüz. Onun dışında tamamı 2000 ve üzeri geliyor ve artık da full 2 kişi geliyor ha. Tek müşteri de yok arkadaşlar yeni şehirde. Full 2 müşteri. Nereye gidiyorsun abi? Araba burada ya. Lan ne oldu? Abi gelsenize. Yani abi bunlar da bir acayip ya. Adam orada geldik. Adamlar yürümeye başlıyor. Hadi gelin. Ya bu olay bir düzelse ya. Çok gıcık oluyorum bu taksicilikte bu olaya. Böyle saçma sapan şey olabiliyor maalesef. Bindirmeye çalışıyoruz zorla ya. Vallahi binmiyorlar. Nasıl yapsak? Of. Yok abi bunlar uğraşılmaz. Görevden çıkıyorum. Niye çıktım bir de? Ekstra şöyle yapacağım. Gerçi bu bölgeleri hep gezdik. O zaman direkt şuradaki yere gideyim ben. Oradan yeni müşterileri alalım. Beklemeye değmez ya. Çünkü yine aynısı olacaktı arkadaşlar. Çok da fazla orada uğraşmaya gerek yok. Belki buralardan farklı yerlere müşteriler çıkar. O yüzden buradan 47 saniye bekleniyor. Tamam bekleriz. Ama orada 1400'lü bir şey gördüm. Şuna gittik zaten. O zaman işaretçi ayarladım. Alt taraftaki bölgeye gidiyorum arkadaşlar. Oradan alacağım müşteriyi. Belki orada biraz daha fiyat farklıdır. Ya böyle bazen geliyorsun işte müşteriler binmiyor, binmeye çalışıyor. Böyle saçma sapan şeyler oluyor. O olayları sevmiyorum ya. Bir düzeltmiyorlar onları. Ben de şu an bayağı kötü gidiyorum. Hava bayağı da aydınlandı ha. Yani çok hızlı aydınlandı bu sefer. Allah, buradan geçiş yok yine. Şuradan geçeriz abi. O zamana kadar süre de bitmiş olur. Bekleme süresi. Bir iki burada da gündüz taşıyalım. Sabah da şöyle bir yolcu taşıyalım. Fiyatlara bir daha bakalım.
Ama genel olarak tabii ki burada bu şehirde taksicilik daha kolay, daha eğlenceli ve daha çok para kazandırıyor gördüğünüz gibi. 2700 geldi. Bak görüyor musunuz mu? Bak 2700 de ilk defa geliyor. Belki 3'ler falan da çıkacak arkadaşlar. Olabilir yani. 3000 ve üzeri de para getirebilir ama 2700 de gayet güzel diyebilirim. Hadi bakalım. Bu yolcumuzu götürelim. Bakalım nereye gidecek. Muhtemelen bir tık uzak bir yere isteyecek. Tek kişi geldi. Yok, ikiymiş yine. Tek yok artık ya. Hep iki kişi geliyor artık. Tek olay bitti gibi bir şey. Nereye gidiyoruz? 900 metre. Yani bir tık uzak gibi ama zaten biz 900'ü 400 gibi gidiyoruz abi. Şuralardan yardıra yardıra bir anda dolduruyoruz biz zaten. Bak geldik 500 metre kaldı. Düz yoldan basın. Tam yaklaşınca da sola girin. Direkt bitiş noktasına ulaşırsınız. Bak aradan gireceğim mesela şuradan. Gördüğünüz gibi. Hoppa, bir anda geldik abi. <laughs> Güzel. Bir yolcu daha taşıyalım arkadaşlar. Daha sonrasında bitirelim. Yeni müşterimiz. Hayret. Hayret. 1100 mü? Bu çok az işte. Bak şu an çok az geldi. Böyle ara ara istisnalar da var arkadaşlar. O kadar da yapacak bir şey yok. Ama genel olarak yüksek fiyat veriyor. Daha çok para kazandırıyor yeni şehirde taksicilik yapmak. Şimdi son müşterimizi taşıyacağım. Ardından da bitireceğiz arkadaşlar. Allah yavaş. İki kişi. İkiz geliyor. İkizleri taşıyorum arkadaşlar. İkiz yolcu. Nereye gidiyoruz abi? 400 metre. Yani bu 400 metreler falan biraz ucuz. Yani az para veriyor arkadaşlar. Bunun haliyle normal yani. Gerçek hayat gibi düşünün. 2 dakika gideceğin yere niye 3000 verirsin? Böyle 1000 veriyorsun ve müşterimizi bıraktık arkadaşlar. Bence güzel oldu ya. Vallahi bak 200'lük geldi ama artık yapmayacağım. Şöyle bir kenara park edelim. Dörtleri açayım. Müşteri gelirse dolu diyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Değişiyoruz. Değişim vakti. Abi arabayı götüreceğim. Yeni şeye götüreceğim. Diğer şoför alacak. O yüzden yolcu almıyorum. <laughs> Hadi bakalım. Umarım sevmişsinizdir. Yine Car Simulator 2'de yeni şehirde farklı yerler var arkadaşlar. Götüreceğim sizi. Farklı maceralar var. Haberiniz olsun. Bakalım oralarda neler olacak. Neler yaşayacağız. Siz de yine ikinci bu şehirle alakalı ya da genel oyunla alakalı isteklerinizi her zaman yazabilirsiniz. Biliyorsunuz yapmaya çalışıyorum da kaldırıma park ettik. Adamlar geçemiyor abi. Şöyle kenara park edeyim de geçsinler. Yazabilirsiniz. Devam edeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.